Mama's Christmas, and you know what I mean. Mama's Christmas, and you know what I mean. I tell her I got these presents and they under the tree. I tell her, yeah, it's fine, I'ma get my call.
Nay.
Cause these bad bitches on my phone.
Dos.
Mama, it's Christmas and you know what I mean. I tell her I got these presents and they under the tree. I tell her, yeah, it's fine, I'ma get my call. Cause these bad bitches on my phone. Yeah.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bir önceki videoda Amerikan Staffordshire Terrier nasıl eğitilmez adlı bir video çekmiştik. Şimdi Liza ile birlikte Amstaff nasıl eğitilir bununla alakalı video çekeceğiz. Şimdi eğitim hakkındaki malzemelerimiz bunlar. Şöyle biftekli bir ödül maması. Bu da aynı şekilde dana etli bir ödül maması ve kuzu etli bir ödül maması şeklinde Liza'yı bu ödül mamalarıyla eğitiyoruz. Sizin de eğer böyle köpekleriniz varsa bunlar acayip işe yarıyor. Bunların satışını da şu an Türkiye'de ben sağlıyorum arkadaşlar. Eğer ilgilenmek istiyorsanız, bunlardan da sipariş etmek istiyorsanız Instagram'da liza nokta amstaff'tan bizi takip edebilirsiniz. Şuna, şu dana etliyle başlayalım bakalım. Şunlara bırakalım. Liza. Liza şu an bir numaralı oyuncağı kozalakla oynuyor. Gel buraya gel. Hayır. Hayır. Gel. Burada burada bak. Burada gel. Şimdi açıyoruz. Hayır. Hayır hayır. Şş. Gel. Şu elim temizlensin biraz. Şöyle açalım. Çöplerimizi yere atmayalım. Liza. Evet. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ödül mamamız bu şekilde. Şöyle cebime koyayım. Şu şekilde de göstereyim. Normal nasıl duruyor. Ağırlığı seksen gram. Şöyle ilkten köpeğimize bir koklatalım. Karar ver şimdi. O mu bu mu? Gel. Evet. Liza tabii ki de ödül mamasını tercih etti. İlk önce bir Amstaff neler yapıyor bunları gözlemleyelim. Şimdi bunların hepsini vermiyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. İkişer şekilde böyle parçalıyorum. O şekilde veriyorum. Hem biraz daha tasarruflu kullanıyoruz hem de yani köpek biraz daha alışıyor bu konuya. Şimdi Liza neler biliyor? Liza hemen başlayalım. Neler biliyor? Liza otur. Liza erkek köpek gibi oturmayı ve yatmayı biliyor. Ek olarak da Liza Havla. Hayır. Gel. Otur. Havla. Aferin. Havla. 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 Hayır, üstüme atlama. Havla. Hayır. Havla. Havla. Aferin. Bu şekilde mahvetti burayı bu arada. Bu şekilde istediğinizi yapana kadar devam ettirmeniz lazım. Eğer yapmıyorsa onu uyarıcı bir şekilde hayır diyebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Liza yat. Şimdi ek olarak da Liza burada. Bak. Ödül. Oo. Liza öl. Bekle. Bekle. Bekle öyle. Liza şu an öldü. Yukarıdan da çek. Aferin sana. Şimdi havada kaptıracağız. Liza hop. Aferin sana kızım. Başka? Tabii kolay hareketlerden biri olan da Liza hop hop zıplama hareketi. Bunu her köpek biliyor. Şeyler var hatta. Ne otur. Çak. Çak. Bekle. Gel. Aferin sana. Bravo. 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 Bu arada arkadaşlar her zaman ödül maması verme gibi bir zorunluluğunuz yok. Onu sevgiyle aferin kızım, aferin şeklinde de e, ödüllendirebilirsiniz. Bu şekilde de anlayabiliyorlar. Ödül maması bunun sadece daha zevkli olmasını sağlıyor. Şu an gözünü elinden hiç ayırmıyor. Yani hepsi elimde Liza dediğimiz zaman gördüğünüz gibi her bakıyor. Otur. Bir kere daha havlattıralım mı? Gel. Liza. Havla. Havla. Aferin sana. Havla bir tane daha. Hayır. Aferin. Otur. Bravo Liza. Evet. En önemli komutlardan biri olan gel. Ah. En önemli komutlardan birisi olan hayır komutunu sizlerle göstereceğim. Liza otur. Yat. Bekle. Şimdi hayır komutunu verdiğiniz zaman köpeklerde biraz daha ne bileyim sert olmanız lazım. Bu konuda otoriter olduğunuzu belli etmeniz lazım. Şöyle hemen gel Efe. Şöyle yaklaştır. Şimdi ödül mamasını şu şekilde küçük bir parçaya ayırdım. Bunu iki parçaya daha ayıracağım. Gel. Hayır. İkisini de patilerinin üstüne koyacağım. Hayır. İlkten hayır diyoruz. Atlamaya çalıştı. Hayır. Hayır.
Hayır. Buraya da koyuyoruz. Hayır. Hayır. Durmuyor. Hayır. Bekle. Hayır, hayır, hayır. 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 Bekle. Bekle. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Düşürme. Görmüyorum ki mamayı. Hayır. Bunu ye. Şimdi elimde hayır demeye çalıştıracağım. Liza. Hayır, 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 hayır. İstiyor. Gördüğünüz gibi çok istiyor. Ödül maması o kadar lezzetli ki. İstiyor musun? Aferin sana. Başka neler öğretebiliriz? Köpeklerde dön. Dön eğitimi. Hemen yine şu kadar uzunluğundaki mamayı şöyle keselim. Ortadan ikiye bölelim. Gel bakalım. Liza al. Yine köpeğe dikkatimizi üstümüze çekiyoruz. Liza al. Köpeklerde dön komutu. Liza bu komutu asla bilmiyor. Yani ilk defa sizinle deneyeceğiz. Liza al. Dö- dön komutu köpeklerde şu şekilde öğretiliyor. Liza al. Dön. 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 Bu şekilde öğretiliyor ama ben öğretmediğim için gerek duymadım. Hop. O yüzden yapmadım. Şöyle Liza Hanım da size gösterelim. Liza. Gel. Aferin sana. Otur. Bekle. Şimdi dön. Al. Şimdi Liza'yı hayır dedim, bekle dedim. Kendime doğru çağıracağım. Liza bekle. Bekle. Gel. Geldi. Oturdu. Ödülünü aldı. Bu şekilde köpeğinizi eğitebilirsiniz. Herhangi bir agresyonda da köpeğiniz iyi bir felaketten kurtulmuş olur. Yani Amerikan Staff'lar genel anlamda gayet akıllı köpekler. Genelde e, düşünebilme... Otur bakayım sen. Otur. Al. Genelde düşünebilme kabiliyetleriyle hareket ediyorlar. Yani her zaman düşünüyor köpekler. Siz ne de bir şey deseniz bile anlıyorlar. Yani ben bunu yapmamam gerektiğini biliyorlar. Üstüm biraz mahvoldu gerçek. Baksana. Üstüm biraz mahvoldu. Bak. Bu arada köpek eğiter, eğitirken de bu şekilde kıyafetler giymezseniz her zaman güzel olur.
Can't come to the trap, you making it hot. Fresh with the broken, it's fresh out the pot. I've been having nightmares, I sleep with a chop. I get off the work and I don't need a clock. I don't need the rib, you know it's a stop. She get on my nerves, I put her
Gel. Şimdi Liza'ya uzaktan komut verelim bakalım. Yapacak mı? Liza. Otur. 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 <laughs> Ne oldu, geliyorsun? Yanımda oturuyor. İşi biliyor bu köpek ya. He? İstiyor musun? Hayır. Üstüme atlama. Hayır. Şimdi Liza'yla gel bakalım efendim. Hangi elimde oynayacağız? Şöyle göstereyim. Sağ elime koyacağım. Arkaya çek. Gizlice koy. Hayır. Sağ elime koydum. Bakalım çözebilecek mi? Bu elimde yani şu an. Şöyle göstereyim anlamasın. Bileksizlik elimde. Yani bilek ol, bileklik olmayan elimde. Liza kokla hangisi? Oo. Oho. Bravo. Bu şekilde eğitici ve öğretici oyunlar oynayabilirsiniz köpeklerinize. Liza Hanım bu şekilde bunları biliyor yani. Gel bakalım. Güzel bir kapanış yapalım. He? Ne diyorsun? Gel bakalım yanıcıma. Yanıcıma gel bakayım yanıcıma. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Dön böyle, dön böyle, dön böyle. Otur, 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 otur. Heh. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İstediğiniz video çeşitleri varsa abi bunu çek veya kardeşim bunu çeker misin şeklinde istediğiniz bir video önerileri varsa bunu yorumda belirtebilirsiniz. Biliyorsunuz ki kanalda şu an izlenmeler bayağı düşük. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Ee, başka ne demem lazım? Beğenin, yorum yapın. Instagram'dan da sorularınız varsa yazabilirsiniz. liza nokta amstaff. Bu şekilde. Yani bir Amstaff bir Rottweiler'dan, bir Doberman'dan daha akıllı bir köpekler. Yani ben hem Amstaff beslediğimden dolayı demiyorum. Bu şekilde o kadar köpeklerin eğitimine gittim. O kadar e, seminerlerine gittim. Ama yani bir Amstaff başka yani, açıkçası onu demeliyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.